Ya bunlar var ya bela ya. Şu hareketlere bak, yemin ediyorum. Neyin şovu bu, neyin şovu? Kime şov yapıyorsun? Bak şimdi önünde böyle büyük kasa bir araç varsa kesinlikle böyle daha fazla mesafe açman gerekiyor. Karşıdan karşıya geçmek isteyen olur veya bir araba olur sağdan soldan çıkacak. O önündeki büyük kasa araç var ya, senin görünmeni engelliyor. Zaten şu anda da benim önümü görmemi engelliyor. Önümde ne var ne yok hiç bilmiyorum yani. Mesela solda araba varmış, az önce görmüş olabilirdim. Ya da mesela yaya fırlayacağı zaman önünü kapatıyor. Kendine daha fazla bir fren mesafesi açman gerekiyor ki sen de hayatta kal, karşındaki de hayatta kalsın ve zarar görmesin. Ufaktan bir geçelim bakalım. Mesela önünde vinç var anasını satayım. Vinç mi artık, beton aracı mı neyse. Buna zaten daha fazla yaklaşmaman lazım. Bazı tecrübeler kötü şekilde ediniliyor. Bazıları dikkat ederek. Bundan ultra uzak duracaksın ki zaten bak sağda solda tam okul çıkış saati çok kötü bir an şu an. Her an böyle 5-6 yaşında çocuklar fırlayabilir. Olabildiğince frenli, kontrollü, dikkatli. Uf. Yani yabancı ülkede olsa burada bir tane polis olur. Bir yayayı bekletir, bir araçları bekletir. Bizde öyle bir şey yok. Bizde fırsatı bulunca kıyacaksın. Fırsat bulamıyoruz da yani çocukların boyu lastik kadar.
<laughs> Çocuk bana tekme atıyor. Ufaktan ufaktan kontrollü frenle sağa sola bakarak. İyi, ben kaçtım. Yani yavaş bak mesela yaya geçidinin olmadığı yerde bile fırlayabiliyorlar. Özellikle böyle araçların kör bıraktığı yerler var ya, onlar çok kötü. Onlar böyle tam gafil avlanıyorsun yani. Tam av konumundasın öyle bir aracın arkasından geçerken, yanından geçerken. O kadar yavaş gitmiyorum. Kilometre telim bozulmuş gene. Ona baktıracağım şimdi. Ama en nefret ettiğim trafik şöyle okul çıkışı, ne bileyim iş çıkışı olan saatler. Onun dışında böyle gece saati veya çok erken sabah 5-6'da falan yola çıkmak çok keyifli oluyor. Sinyal vermedik. Güzel. Bu sefer verelim. Hadi ben kapattım, görüşürüz.